Bugün Minecraft oynuyoruz. Şimdi ben arkadaşlar zombilerle savaşacağım. Bakalım zombiler mi kazanacak, ben mi? Savaşımız başlayacak. Şimdi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ana çıktım yanlışlıkla. Şimdi zombileri koyuyorum. İlk başta 1, 2, 3, 4, 5. Hadi. Kaybetmek istemem. Bana vuruyorlar. Tamam. Arkadaşlar akşam olsaydı daha güzel savaşırdık. Aa, neymiş ya bu? Elimle orayı değmemem lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Suyun altında savaşıyoruz. Şu an. Kesinlikle. Şu an suyun altından çıkmıyorlar. Aa, tamam. O altın zırhı olan neydi? Zombi bulmam lazım. O zombiyi ben o zırhı almam lazım. Zırhı aldım. Tamam. Ama arkadaşlar bunu saymıyoruz diyecektim. Reklam çekti. Şimdi ben güzel bir yer bulup orada savaşmam lazım. Nerede? Altın elmamı da yiyeyim. Şimdi öldüreyim. Tamam. Şimdi kim kazanırsa, kim daha güzel savaşırsa kazanır. Arkadaşlar tamam. Şimdi hepsini varsa ne olur? Küçük zombi öldürmem lazım. Hayır.
Arkadaşlar son altın zırhlı zombi kaldı. Bakalım altın zırhı aldım mı? Oo, altın zırh. Tamam. Arkadaşlar bu arada benim üstüm ne, bu ne lan? Nerede? Ya ne oluyor? Lan. Pardon arkadaşlar. Şimdi üstümdeki zırhı gösteriyorum. Böyle çok güçlü bir zırhım var. Şimdi hazır mısınız? Başlıyorum zombiye. Zombiler benden intikam almalarına izin veremem. Arkadaşlar zombilere bana çok pis dalıyorlar. Arkadaşlar ölmek üzere. Şu kaslı zombiyi de öldürdüm. Son olarak 16 tane zombi koydum. Arkadaşlar şurada bir zombi var. Altın zırhlı ama iyi basılmış. Ben şimdi hepsini savaştım. Hayır.